Eş genel başkanlarımız ve milletvekili arkadaşlarımızla ilgili hem son yaşanan gelişmeler hem de cezaevinde tutulma koşullarını tekrar kamuoyunun bilgisine sunmak amaçlı. Bildiğiniz gibi 20 Mayıs'ta dokunulmazlık kaldırılması süreci bizzat Cumhurbaşkanı tarafından startı verilen bir kampanyayla gerçekleşti. Gittiği her yerde dokunulmazlıkların kaldırılması gerektiğini ifade ederek aslında bu süreci yönettiğini de o dönemden bugüne hepimiz birlikte izledik, yaşıyoruz ve hala bu süreç devam ediyor. Nitekim 20 Mayıs'ta mecliste partimiz dışındaki diğer 3 partinin bugün çokça koruduklarını iddia ettikleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, halkın iradesine asıl darbeyi o gün anayasaya aykırı bir şekilde dokunulmazlıkları kaldırmak suretiyle vurduğunu bugün bir kez daha ifade etmek istiyorum. Neden bugün ifade ediyorum? Çünkü bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde rejim değişikliğini, sistem değişikliğini bir bütün olarak yasama, yürütme ve yargı erkini kökten dizayn eden bir değişiklik teklifini tartışıyoruz ve buna karşı çıkanlar, Halkların Demokratik Partisi olarak bizim tutumumuz zaten çok net. Bunun karşısındayız ve hayrımızı kampanyalarda da çok güçlü bir şekilde ifade edeceğiz ama diğer partiler aslında meclis iradesini hiç de önemsemediklerini 20 Mayıs'ta ortaya koymuşlardı. Şimdi bu koşullarda Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasa değişikliği yapmak için görüşmelere devam ediyor. Eksik, sakat, aslında nispi butlanla hukuktaki deyimiyle kısmi olarak değerlendirilemeyecek bir koşulda değerlendiriyor. Neden? Çünkü parlamentonun 3. büyük partisinin liderleri, eş genel başkanları cezaevinde. Milletvekilleri cezaevinde. Bir oy değişikliğinin Türkiye'de herkesin yüreğini hoplattığı bir kesimin en azından bir ortamda 11 oy bu tartışmalara katılamıyor, görüşünü ifade edemiyor ve cezaevinden gönderdikleri dilekçeler işleme bile alınmıyor ve durdurma talepleri, katılma talepleri görmezden geliniyor, duymazdan duyuluyor, şey yapılıyor, kapatılmaya çalışılıyor. Biz aslında Anayasa Komisyonu'nda da bu görüşmelerin derhal durdurulması gerektiğini, çünkü bu koşullarda meclisin anayasa değişikliğini yapamayacağını, halkın iradesinin eksik olduğunu ifade etmiştik. Bir kez daha bu vesileyle ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, Bizim eş genel başkanlarımız başta olmak üzere milletvekillerimiz ve diğer bütün belediye başkanlarımız tümüyle siyasi kararlarla cezaevindedirler. Bu dosyalarının hukukla, ceza davalarıyla, ceza soruşturmasıyla hiçbir ilgisi yoktur. Arkadaşlarımızın ve eş genel başkanlarımızın bütün dosyaları tümüyle kendi yaptıkları parti programını, ilkelerini, siyasetimizi alanlarda halka anlatmak ve sandığa gittiğinde de destek aldıkları konuşmalardan ve şu anda 3. siyasi parti konumuna geldikleri tezlerden alıyoruz. Ve konuşma sebebiyle cezaevinde olmalarına rağmen bugün kamuoyuna bilinçli bir şekilde baştan itibaren servis edilen haberlerde maalesef bir farklılık yok. Sanki bunu bilmeyenler, duymayanlar, Türkiye'de 80 milyon yurttaş şöyle bir algıyla yönetilmek isteniyor ve yönetiliyor. Yüksekdağ, Demirtaş ya da diğer milletvekili arkadaşlar büyük suçlar işlediler. Bunlar kriminal bir işlere karıştılar. Sanki bir şeyler yaptılar. Ya bunlar niye cezaevinde? Çünkü vatandaş televizyonlarda, ulusal basın yayın organlarında, muhalif medya zaten kapatılmış durumda. Sadece tek yönlü, tek bakış açısıyla verilen haberlerle halk bir haber bombardımanına tutuluyor ve adeta zehirleniyor. Bilinçli bir şekilde halka, halk aleyhine zehir veriliyor ve toplumun kutuplaştırılması arttırılıyor. O toplumsal kutuplaşma arasına o kadar büyük mesafeler girdi ki tarihinde Türkiye'de hiçbir zaman bu kadar olmamıştı. Ve bizim sözlerimiz bilinçli bir şekilde yansıtılmıyor. Bizim gerek mecliste, gerek halkla birlikte yaptığımız çalışmalarda, gerek partimizin Merkez Yürütme Kurulu çalışmaları, bizlerin bizzat milletvekillerinin çalışmaları kırpılarak, sansüre uğratılarak ya hiç verilmiyor <clears throat> ya da verildiğinde emin olun saniyelerle yakalamaya çalışıyoruz. Çünkü yaygın medyada HDP diye bir parti yokmuş gibi davranılıyor. Ama biz varız, buradayız. 11 milletvekili arkadaşımız cezaevinde de olsa demokratik siyasetteki ısrarımızdan asla vazgeçmedik. Ve vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bizim varlık sebebimiz tam da Kürt meselesi, Türkiye'deki farklılıklar meselesi, Demokrasi meselesini şiddet dışı yöntemlerle çözülebileceğini göstermektir. Tam da buna karşı şiddet yanlıları, şiddetle bu sorunu çözmek isteyenler bizim karşımızda konumlanmış durumdalar. Değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği birkaç örnek vermek istiyorum dava dosyalarına ilişkin. Dün eş genel başkanımız Sayın Yüksekdağ hakkında basına büyük büyük servisler yapıldı ama basında küçük yer aldı tabii. Şöyle küçük puntolarla HDP'li Yüksekdağ müebbet hapis sistemi. Bir kısım medya bu şekilde servislerini gün boyu yaptılar. Sosyal medyada da basın yayın organlarında da. Yine HDP'li Yüksekdağ genellikle bu manşetle bir müebbet daha mesela. Bir müebbet daha. Bir kere yazı dili bile sanki müebbet ceza verildi, bu suçu işledi, müebbetlik bir suç varmış gibi yine bir kamuoyu algısı oluşturuyor. Yine Sayın Grup Başkan Vekilimiz İdris Baluken hakkında da aynen yaptığı konuşmalar sebebiyle bir ay önce onunki servise konulmuştu. Baluken'e müebbet hapis sistemi, yine daha önceki iki dönem milletvekilliği yapan, hala Büyükşehir Belediyesi eş başkanı iken kayyumla, darbeyle tutuklanan Sayın Kışanak'a ilişkinde aynı servisler yapıldı. Peki nedir? Müebbet istenecek kadar ne suç işlediler bu arkadaşlarımız, eş genel başkanlarımız? Konuştular. Sadece konuştular. Peki ne konuştular? Mesela Sayın Yüksekdağ eş başkanımız, Türkiye'deki parlamentodaki tek kadın lider konumunda olan Yüksekdağ, şu iddianamenin bir sayfası. İddianamenin hepsi iddianame denilemeyecek derecede boş safsatalarla dolu talimatların yerine getirildiği bir metin niteliğinde. Ve kendisine yönelik iddialar, savcının kafası karışmış belli ki, verilen talimatları yerine getirirken ne yapacağını şaşırmış, garip bir dil kurmuş. Demiş ki, konuşmalardan parti programını okumak en önemli müebbet istemlerinden biri. Değerli arkadaşlar, bizim parti programımız sitemizde var. Yargıtay'a verildi. Ve bunun siyasetini yapıyoruz. Biz bugün de tabii ki parti programımızın arkasındayız. Parti programımızı her yerde söylemeye, savunmaya devam ediyoruz, edeceğiz. Öz yönetim istemek yine savcının gerekçelerinden biri. Yani öz yönetim talebini programdaki halini halka anlatmak. Öz yönetim bizim 2011 yılında Barış ve Demokrasi Partisi olarak Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda savunduğumuz bir yönetim biçimidir. Öz yönetim istemek suç değildir. Öz yönetim istemek suç olamaz. Bir yönetim biçimidir ve en demokratik yönetim biçimlerinden biridir. Şu anda Türkiye Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartına taraftır. Ve bu taraf olma statüsü sebebiyle Türkiye'de zaten bir tartışmaya mahal veremez. Türkiye'nin öz yönetim özerklik şartına uyması gerekiyor. Uymadığı için Türkiye suç işliyor. Aksine bir parti liderinin, eş genel başkanının programda olan öz yönetimi anlatması nasıl bir suç olarak telakki edilebilir? Bu büyük bir garabettir. Peki niye savcı böyle demiş? Savcının tasarrufu yok ki burada. Savcı kendi halinde bir hukuk insanı.